Merhaba arkadaşlar. Amerikan borsalarından Standard & Poor's ve Nasdaq teknik analizlerini yapalım bu videomuzda. Geçen hafta hatırlayacaksınız demiştik ki yön aşağı. Bakalım yön aşağı mıymış? Şurası biliyorsunuz en yüksek tepeydi. Ondan sonra başarısız tepe. Şurada yükselişte oluşan son dibin altına sarktı ve yükseliş kanal desteklerini buralarda kırmış idi ve yükseliş trendini sonlandırdı demiştik. Yükseliş trendini sonlandırdıktan sonra 4100'e kadar gevşedi. Buradan gelen tepki alımlarıyla 4638'e doğru yükselip bir daha büyük bir başarısız dip yaptı. Ve gene buradan arkadaşlar aşağı doğru döndü. Ve özellikle haftanın son günü 4380'den sert aşağı doğru %2,5'tan fazla 3 Amerikan 3 büyük Dow Jones dahil %2,5'tan fazla haftanın son günü değer kaybetti. Göstergelere bir bakalım. Bakın arkadaşlar RSI'lar olumsuz konuma geçtiler. 14 günlük 28 günlüğün altında. Her ikisi de 50 değerinden bayağı aşağı doğru uzaklaştılar. Hatta 14 günlük 40'ın altına geldi. 14 günlük RSI kendi desteğini aşağı doğru kırdı. 28 günlükte kırmak üzere. Dolayısıyla RSI'lardan gelen sinyaller olumsuz. Stokastik slow zaten aşırı satım bölgesine park etmiş durumda arkadaşlar. Dolayısıyla buradan gelen sinyaller zaten olumsuzdu. Ve MACD'ye bakalım. Bakın hem MACD'yi hem de MACD aslan arkadaşlar onaylı sat alma sinyalleri var. Ve sonuç olarak arkadaşlar Amerikan borsalarında göstergelerde yönü aşağı olduğunu gösteriyor. Eğer burada gevşeme devam ederse şu anda özellikle 200 günlük EMA'nın da epey altına sarktık arkadaşlar, dikkat edin. 200 günlük EMA'nın kırılması o tutuyor idi. Bunun da kırılması düşüşü tetikleyecektir. Ve önümüzdeki haftanın ilk günden itibaren düşüşün devam etmesini beklerim. Tabii ki düzeltmeler zaman zaman gelecektir. Düşüşün devam etmesi durumunda bakın burada bir omuz baş omuz formasyonu, dönüş formasyonudur. Şurası arkadaşlar 4100, şurası 4800, dolayısıyla 700 puana yakın, dolayısıyla 4100'den 700 puan aşağısı 3400'ler hedef olacak 4100'ün aşağı doğru kırılması durumunda. Evet, Standard & Poor's'ta yön aşağı dedikten sonra bir de arkadaşlar Nasdaq'a bakalım. Nasdaq'ta da durum çok yakında arkadaşlar. Şu bölgede başarısız tepe, son dibin altına sarkılması ve yükseliş kanal desteklerinin kırılmasından sonra şu gevşeme bakın 13.000'den tepki alımlarıyla yükselişe döndü. 15.200'e kadar gittik ve dönerken 200 EMA'yı aşağı doğru kırdık.
Peki burada ne var? Burada da aynı şey arkadaşlar. Burada da şu şekilde bir omuz baş omuz formasyonu var ve şurası 12.800 aşağı doğru kırılırsa bu omuz baş omuz formasyonu onaylanmış olacak. Ki burada da omuz baş omuz formasyonu onaylanırsa arkadaşlar 12.700-12.800'ün altına doğru gidilirse formasyon onaylanacak. O zaman 10.000'ler formasyon hedefi olarak dikkat çekecek. Peki göstergeler ne diyor? Bakın arkadaşlar, her iki RSI'da kendi desteklerinin altına sarkmış durumdalar. Artı 14 günlük 28 günlüğün altında. Her ikisi de oldukça düşük değerlerde. RSI'lardan gelen sinyaller tamamen olumsuz ve stokastik zaten aşırı satım bölgesinde park etmiş durumda. Buradan da gelen sinyaller olumsuz. Ve MACD'ye baktığımızda da arkadaşlar hem MACD AS'tan hem de MACD'den onaylı sat alma sinyalleri var. Tüm bunlar Nasdaq'ta da arkadaşlar Standard & Poor's'ta olduğu gibi düşüş trendinin artık başladığını bize söylüyor. Bu da gayet normal. 2009'dan beri devam eden 13 yıllık bir yükseliş trendi vardı. Her yükselişin sonunda bir düzeltme gelir. Şu anda da biz o düzeltmeye doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.